Bugün temizlik yapmaya gideceğim.
Sen şimdi boyun uzun olduğu için dolap kapaklarını sana veriyorum.
Tamam.
Sen şimdi önce ilacımızı sıkıyorsun, sonra ıslak bezle siliyorsun, sonra bu bezle kuruluyorsun.
Tamam. <laughs> Hani gözlerim yandı yine. Ben mutfak işlerinden <laughs> kaytardım. Nerede benim bezim? Burayı ben temizliyorum.
Evet.
Bir yandan çalış ama sen de. Dedikoduya daldın, işi astın. Bütün işleri bana yaptırdın ama. Evdeki temizliği bitirdik.
Mustafa amca var ya, nasıl?
Özel bir çocuğumuz var. Onun bakım hizmetlerini sunuyorlar.
Çok teşekkür ederim başkanımıza. Allah razı olsun. Yaptıkları iyilikleri hiçbir zaman ben unutmam. Allah bin kere razı olsun.
Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Özgür Özmavi. Bu hafta Kuşadası Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ndeyim. Bugün evde bakım birimindeki görevli arkadaşlarla beraber çalışıp iki vatandaşımızın evine temizlik yapmaya gideceğim ve oradan da başka bir göreve doğru uçacağız. Ama hepsinden önce ben Sosyal Yardım İşleri Müdürümüz sevgili Hüsnü Yalçın'a konuyla ilgili birkaç soru sormak istiyorum. Hüsnü Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Yaptığınız işleri, birbirinden başarılı görevleri gururla izliyoruz ve cidden çok çok mutlu ediyorsunuz bizi, Kuşadası halkını. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne bağlı olan evde bakım hizmeti nedir, bize anlatır mısınız?
Bu hizmetlerimizden altmış beş yaş üzeri engelli, yaşlı, felçli vatandaşlarımız var.
Hı hı. Yani evdeki işleri yapamayan, fiziki durumu elverişli olmayan insanlara herhalde yardımcı oluyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Kendi öz bakımlarını karşılayamayan, özellikle temizlik konusunda Kuşadası'nda kızı ve gelini olmayan, aynı ee, ve, ve ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza veriliyor bu hizmetlerimiz.
Hı hı. Kızı ve gelin olmayacak. Aa evet, doğru. Çok güzel tespit edilmiş. Şahane. Peki çok talep var mı Kuşadası'nda bu konuyla ilgili?
Özellikle yaz aylarında had safhaya ulaşıyor.
Öyle mi?
beş bayan, iki erkek olmak üzere yedi banyocumuz var.
Hı hı.
Bu yedi banyocumuz tabii ki
Banyocu derken başka neler veriyorsunuz? Hani şöyle bir hızlıca geçtik gibi geldi bana. Ben sadece ev temizliği yapıyorsunuz sanıyordum.
yok yok.
Ayrıca kişilerin bakım, öz bakımlarını yapıyorsunuz.
Ayrıca kişilerin e, tırnaklarının kesilmesi, vücut temizlikleri ve banyosu.
Oo, süper.
Bunlarda herhangi bir kıstas gelir durumlarını bakmaksızın hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü felçli olan insanların, yatalak olan insanların bakıcısı olsa bile yıkamaları çok zor oluyor.
Evet.
Bunlar sınırımız yok.
Evet.
Şu an yanlış hatırlamıyorsam kış dönemi, yazı daha yeni giriyoruz. yüz doksan iki eve banyo hizmeti veriyoruz.
yüz doksan iki eve. Bu. Peki insanlar size nasıl başvuruyorlar bu konuyla ilgili?
Belediyemizin güvercin masası var biliyorsunuz, dört yüz kırk dört yetmiş bir on dördü aramaları halinde dört yüz kırk dört yetmiş bir on dört aramalar halinde güvercin masası görevli arkadaşlar müdürlüğümüze görev olarak atayıp bu birimde görevli arkadaşlarımız tarafından Sosyal incelemesi yapılıyor.
Hemen telefon numarasını buraya yazıyoruz. Hı hı.
Yedi durumu bakılıyor. Süratle kendilerine geri dönüş yapılarak hizmetin verilip verilemeyeceği bildiriliyor.
Şahane. O zaman ben ekiple birlikte hemen üniformalarımı giyiyorum ve öncelikle iki evimize, iki ayrı evimize temizlik yapmaya gidiyoruz. Oradan da yine bir vatandaşımızın yıkanma ve öz bakım hizmetlerini sunmaya yola çıkıyoruz. Evde bakım birimimizle birlikte Cumhuriyet Mahallesi'ne geldik ve Cumhuriyet Mahallesi'nde şimdi bir vatandaşımızın evine gidip pimpak bir şekilde ekibimle temizleyeceğiz. Yürüyün kızlar. Vatandaşımızın evine geldik. Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırsak o zaman siz ikiniz cam silmeye, biz ikimiz mutfağa. Görev paylaşımı da yapıldı. Şimdi temizlik başlıyor. Nihal ablamla birlikte biz şimdi mutfağı temizleyeceğiz ama ben hiçbir şey bilmiyorum. Bana öğreteceksin.
Sen şimdi boyun uzun olduğu için dolap kapaklarını sana veriyorum.
Tamam.
Sen şimdi önce ilacımızı sıkıyorsun, sonra ıslak bezle siliyorsun, sonra bu bezle kuruluyorsun.
Tamam. <laughs> Görev alınmıştır. Haydi başlıyoruz. Hani gözlerim yandı yine. Ev işinin ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben mutfak işlerinden <laughs> kaytardım. Ev sahibimizle beraberim. Amcacığım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sağ olun. Ellerinizden öperim. Arkadaşlarımız çalışıyor. Memnun musunuz? Nasıl?
Hem de çok memnunum. Sanki kendi evlerini temizliyorlarmış gibi.
Evin kızı gibi değil mi hepsi?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Peki e, ayda bir geliyorlar galiba size.
Ayda bir Kuşadası Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Başkanımıza da
Ben sizin selamlarınızı kendisine bizzat ileteceğim. Hiç merak etmeyin.
teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bu kadar kaytarmak yeter. Şimdi biraz cam silme işine yardımcı olayım ben de. Nerede benim bezim? Burayı ben temizliyorum.
Evet.
Tamam. Gülün ablam.
Efendim?
Temizlik yaparken adettendir dedikodu yapılır. Birazcık dedikodu yapalım seninle.
Yapalım.
<laughs> Nasıl gittiğin evlerde nasıl karşılıyorlar?
Çok iyi, evin kızı gibi karşılanıyoruz.
Süper.
Onlar bizi gönüllerin kapılarını aç, evlerinin kapılarını açmıyorlar. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Bir yandan çalış ama sen de. Dedikoduya daldın, işi astın.
Sayın Kuşadası Belediyesi Başkanımız Sayın Ömer Günel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ee?
Böyle bir hizmeti bizi görevlendirdiği için, yaşlılarımıza böyle bir hizmet verebildiğimiz için çok teşekkür ediyorum. Severek ve isteyerek yapıyoruz.
Bütün işleri bana yaptırdın ama. <laughs> Sevap da kazanıyoruz böylelikle değil mi?
E, yardıma geldim. Çok, evet, evet.
Haydi devam devam. Daha temizlenecek çok yer var.
Evet.
Şimdi paspas yapma zamanı. Paspas işini de bana verdi kızlar. Bu arada fark ettim ki tertemiz bütün bezlerimiz, bütün paspaslarımız.
Mesela bu evde yaptığımız temizlikte kullandığımız paspas ve bezi diğer evde kullanmıyoruz. Orada temiz bez, temiz paspas.
Ha.
Yani bir evde kullandığımızı diğer evde kesinlikle kullanmıyoruz.
Bu evin pisini, isini başka eve götürmüyoruz diyorsun.
Tabii ki.
Süper. Yani yeni yeni, güzel güzel, tertemiz.
Temiz bez, temiz paspas.
Şahane. Sen şimdi beni kontrol et nasıl yapıyorum.
Tamam, hadi yap bakalım.
Bundan sonra ben de sizle beraberim. Baktınız başınız sıkıştı, hemen beni arıyorsunuz.
Tamam.
Temizliğe geliyorum. Kuşadası Belediyesi'nin yaşça büyük olan vatandaşlarımıza yapmış olduğu bu hizmet gerçekten çok güzel. Ben de bayıldım. Hem dediğim gibi onlara güzel bir iyilik yapıyoruz, mutlu ediyoruz, onları gülümsetiyoruz. Hem de sevap işliyoruz resmen. Değil mi kızlar?
Evet.
Evet, benim bu evdeki görevim yavaş yavaş sona eriyor. Ama tabii ki evin her yerini pimpak temizleyeceğiz. Arkadaşlarımızla beraber evin son halini size göstereceğiz. Ben şimdi evde bakım biriminin banyo ekibine yardım etmek üzere yola çıkıyorum. Kolay gelsin, görüşürüz. Evdeki temizliği bitirdik ve şimdi evde bakım hizmetleri birimimizin banyo ekibiyle beraberim. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi bir tanıyabilir miyim kısaca?
Benim ismim Gülnaz Acar.
Gülnaz Hanım, siz bizim e, hanımefendiyle beraber, sizin adınız neydi?
Evde. Şehir.
Seher Hanım. Siz e, banyo birimindesiniz.
Evet, banyo benim.
E, ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza gidip ne hizmetler veriyorsunuz?
Biz ihtiyacı olan, engelli olan, ondan sonra yatağından kalkamayanların banyo hizmeti için gidiyoruz.
Hı hı.
Kişisel temizliği.
Banyosunu yaptırıyorsunuz.
Evet.
Başka tırnaklarını kesiyorsunuz.
Tırnaklarını kesiyoruz, saçlarını kurutuyoruz.
Saçlarını kurutup tarıyorsunuz.
Sağ ol. Ondan sonra banyosunu yaptırıp evden çıkıyoruz.
Mutlu oluyorlar sizi görünce.
Tabii çok mutlu oluyorlar. Şeylerine de haftalık geliyoruz.
Kaç günde bir geliyorsunuz mesela şu an? Haftada bir geliyorsunuz.
Haftada bir geliyoruz.
Ve artık onlarla aile gibi oluyorsunuzdur mutlaka.
Evet, aile gibi olduk, iç içe olduk. Sanki bizden birileri gibi onlar da. Biz de onların bir ailesi gibiyiz.
Eminim ki şu an izleyicilerimiz size Allah razı olsun diyordur. Çok güzel dileklerde bulunuyordur tüm ekibinize.
İnşallah. Evet, bu konuda belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle bir hizmetlerde bulundukları için. Gerçekten de.
Şimdi ben de e, merakla ve heyecanla bekliyorum neler yapacağız, neler edeceğiz diye. O özel kızımızla tanışmak istiyorum. Babası da var galiba.
Evet.
Ben babasıyla sohbet ederken siz de görevinizi yerine getireceksiniz. O zaman hadi gidelim.
Aha.
Bizi beklet, bekle, bekletmeyelim onları.
Gidelim. Evet. Amca nasılsın?
İyi, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ekiplerimiz evimizde şu an az önce bahsettiğimiz özel bir çocuğumuz var. Onun bakım hizmetlerini sunuyorlar. Ben de babasıyla beraberim. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Biz de çok iyiyiz, Allah'a bin şükür. Ekiplerimiz galiba her hafta size geliyorlar.
Tabii. Her hafta geliyorlar. Benim çocuğuma ben memnunum.
Memnunsunuz, mutlusunuz.
Memnun olmayacak bir şey yok zaten.
Hı hı. Güzel bir hizmet bu.
Benim en çok istediğim hizmetim bu. Benim bu otuz sekiz senedir yatan bir çocuğum var. Ben yalnız kalıyorum. Belediyemiz Allah razı olsun el uzattı. üç dört senedir geliyorlar. Çocuğumu haftalık evime temizliğe on beş gün yapıyorlar.
Çok güzel.
Ablalar sağ olsunlar, ilgileniyorlar.
Ben de gidiyorum, ilgileniyorum. Allah bin kere razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ederim.
Biz de evinize kabul ettiğiniz için çok çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Yo, rica ederim. Her zaman evim açıktır. Paylaştıkça çoğalır diye bir kelime vardır.
Aynen. Hı hı.
Paylaşacaksın. Kim olursa olsun.
Aynen.
Ben annemden babamdan bunu gördüm. Çok teşekkür ederim başkanımıza. Allah razı olsun. Yaptıkları iyilikleri hiçbir zaman ben unutmam. Allah bin kere razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Evinize bizi e, bizi de evinize aldığınız için çok teşekkürler.
Yo, rica ederim. Her zaman için benim evim açıktır.
Çok mersi, sağ olun. Arkadaşlarımız içeride görevlerini yaparken biz de onlara elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz şimdi. Gelin isterseniz birlikte çalışmaya devam edelim.
Just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together. Let's get high tonight, 'cause fuck how we feel.
Bugünkü videomuzun başında da söylediğim gibi bunu biliyordum. Dedim ya, bu videonun sonunda ben çok mutlu bir şekilde videoyu bitireceğim. Bugün yaptıklarımızdan dolayı ben ve ekibimiz inanılmaz mutlu ve huzurluyuz. Buradan emeği geçen herkese teker teker bir kere daha şahsım adına teşekkür ediyorum. Ve geldik bir videomuzun daha sonuna. Başarılı bir görevdi. Layıkıyla yerine getirdik. Ekip arkadaşlarım bu görevleri her gün defalarca defalarca yapıyorlar. Onlara her konuda destek olmaya tabii ki belediyemiz olarak devam edeceğiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı, hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Haftaya bir başka görevde buluşmak üzere. Hoşça kalın.